Beri gel başımın bahtı, evimin tahtı. Evden çıkıp yürüyünce servi boylum. Topuğunda sarmaşınca kara saçlım. Kurlu yaya benzer çatma kaşlım. Dede Korkut. Öykü kadınından gerçeğine. Nuri'nin gözü iki yıl önce Rus pazarından bir liraya alıp televizyonun üzerinde durmasına hanımıyla birlikte karar verdikleri saate ilişti. üç on dört. Sabah olacak neredeyse diye geçti aklından. Sonra karısının onu altı bilezik bir gerdanlıkla baş başa bırakıp yatmaya gidişini anımsadı. O gidişten bu yana televizyon da açık kalmıştı. Filmde bir otomobilin altına girmiş tamirci bir gencin kirpas içindeki yüzünde gözleri parlıyordu. Şansıma tüküreyim. Gözüme değen filmlerde bile bana özgü çilekeşlikler çıkıyor karşıma, dedi. Kalktı. Televizyonu kapattı. Yatıp uyumak istiyordu. Az da olsa ama sehpanın üstünde yaldır yaldır parlayan altınlar gidip yatmasına, anılardan kopmasına izin vermiyordu. Oturdu bileziklerin başına yeniden. Kim bilir kaçıncı kez uzatmıştı elini onları almak, önce onların madeni soğukluğunu duymak, sonra da satışıyla elde edeceği paranın sıcaklığını düşlemek için. Yeniden uzattı elini. Dokunsa bekleyiş bitecekti. Biliyordu bunu. Biliyordu ama dokunamıyordu bir türlü. Yaşaran gözlerini sildi yeniden. Yeniden işin buraya nasıl geldiğini düşündü. Oğlum Nuri, sekiz yıl koskoca bir tamirhanede çalıştın. Altı ayda bir İngiliz anahtarı, bir tornavida gibi bir şey yürütseydin, şimdi on altı parça takımın olurdu küçüklerinden. Şu an sadece büyüklerini almayı düşünürdün.
Oysa bir tornavidam bile yok diye düşündü. Sonra tamirhanede kaybolan, köşe bucak aramalara karşın bulunamayan takımları kendi çalmış gibi ateş bastı tüm vücudunu. Beni bunun düşüncesi bile perişan ederken, bunca malı mülkü zimmetine geçirenler, tüy bitmemiş yetim hakkı yiyenler, geceleri nasıl oluyor da uyuyabiliyor diye sordu kendi kendine. Dün akşam yiyesi olmadığı halde karısının zoruyla atıştırdığı yemeğin ardından oturup düşündüklerinin yinelenmesiydi bunlar. Bulaşığı yıkayıp yanına gelen karısı sormuştu. Onu da dertlendirmemek için o ana dek açmadığı sıkıntısını onun ısrarına dayanamayarak dile getirmek zorunda kalmıştı. Nuriş Usta diye seslenir ona karısı. Yine öyle başlamıştı söze. Nuriş Usta, bir haftadır ruh gibi dolaşıyorsun. Bizim de bir tamirci dükkanımız oldu diyorsun. Sevineceğine üzüntü içindesin. Ne iştir bu? Başını öne eğmişti Nuri. Öncekilere verdiği yanıtlar gibi yok bir şey hanım diyememişti. Canı öylesine sigara çekiyordu ki hanımına söz verdiği için yedi aydır bir tek sigara takmamıştı dudaklarına. Sende var bir şey Nuriş. Yoksa böyle bir açar durumda tavırlar içinde olmazdın. Söyle. Canını almakla tehdit eden mi var? Ben mi öleceğim yakında? Kızımıza mı bir şey olacak? Nedir derdin? Karısının soruları Deli Domrul öyküsünü anımsatmıştı Nuri'ye. Ancak ortada Tanrı ile bir alışveriş yoktu. Bir haftadır yalvarıyordu Tanrı'ya yalvarmasına da Tanrı'ya yalvarmak bir şeyi çözmeyecekti. İşi kullarlaydı. Babası, yakın akrabaları el tutmadıktan sonra Tanrı ne yapsındı böyle bir kuluna? Yapacak olsa kendinden beterleri vardı bu dünyada. Onları kurtarırdı bataklıklardan. Ayrıca Tanrı'nın dünyanın gidişatına müdahale gibi bir prensibinin olmadığına inananlardandı.
Anlatacağım hanım ama önce bir sigara içeyim. Tek bir tane. Söz. Sözümü tutarım biliyorsun. Hanımı evde sigara olmadığını söyleyip gidip komşusundan bir sigara almıştı. Nuri sigarayı öyle bir çekmişti ki neredeyse tek çekişte yarısına dek tüketmişti. Bak ilk sen diyebilmişti Nuri dumanı ağzından burnundan çıkarırken. Sonra yine başını bir süre yere eğmişti. Karısının ısrarı üzerine, evet, kendimize ait bir dükkanımız oldu. Sahibinin ilk koşuluna uyarak altı aylık kirasını da peşin ödedim. Tabelamı da veresiye olarak yazdırıp astırdım. Ama içinde bir tornavidan bile yok. Yani patronu, ustası olamadım o dükkanımızın henüz. Böyle giderse olacağım da yok. Bir araba gelir de geri çevirmek gibi bir durumla karşılaşmayayım diye bir haftadır kepenk açamıyorum. Sen üzülmeyesin diye anlatamadım. Aramızda yalan olmayacağı hakkında kavlimizi bozdum. Dükkana gidiyorum diye sana yalan söyledim. Bir yerden biraz para bulsam, ikinci el takımlar var, alacağım. Dayımlara gittim, borç para için yok. Amcamlara gittim, yok. Ağabeylerime gittim. Madem paran yoktu, niye binersin elin kayığına gibisinden akıl verdiler. Babamın parası var biliyorum. O da olduğunu inkar etmiyor ama diğer kardeşlerimin hakkını bana yediremezmiş. Senet sepet de yapamazmış. Ayıp olurmuş. Ağabeylerimi, kardeşlerimi topla aramızda tutanak tutalım dedim. Paramı ne yapacağım beni ilgilendirir. Ona buna hesap mı vereceğim dedi. Dedi ama vermeye de yanaşmadı. Senin anlayacağın ipe un seriyor. Dükkanı geri verip eski iş yerime dönmek de gururuma dokunuyor. Bir de patronun beni kabul edeceği de garanti değil. Anlayacağın sana yalan söylediğim için utanç içindeyim. Alet alacak param olmadığı için de çaresizim be ilksenim. Derdim budur işte.
Karısı, "Senin derdin buncacık mı Nuriş Usta? Canın sağ olsun. Ben de ölümcül bir hastalığın, ne bileyim gözünü kan bürümüş bir düşmanın var sandım," diyerek ayrılmıştı yanından. Bir kahve pişirip önüne koyduktan sonra o altınları kahve fincanının yanına birkaç parça çikolatalı lokum gibi bırakmıştı. Ardından da tatlı bir ses tonuyla, "Ben yatmaya gidiyorum. Sen de fazla düşünme. İç kahveni, gel yat," demişti. İşte o altınlar da uzanıp tutamadı. Parasal yetersizlik nedeniyle lise ikinci sınıftan ayrılmıştı. Lise birinci sınıfa devam ettiği günlerden biri olmalıydı. Edebiyat dersinde Dede Korkut öykülerinden Deli Dumrul'u işliyorlardı. Öyküyü arkadaşlarından birine okutuyordu öğretmen. Her lisenin karşılaştığı bu öyküde saygısız davranışları yüzünden Tanrı Deli Dumrul'un canını alması için buyruk verir Azrail'e. Yalvarış yakarışlardan sonra Tanrı bir koşulla Deli Dumrul'un canının bağışlanacağını bildirir. Deli Dumrul canına karşılık birini kendi yerine canının alınması konusunda razı edecek. Böylece ölmekten kurtulacak. Babasına gider, sonuç alamaz. Anasına gider, çanta, can tatlı veremez. Sonunda karısına gider. Karısı tereddütsüz canını vermeye razı olur. Öykünün işlenişi anında Nuri, kadın düşkünü birinin uydurduğu öykü bu. Ana baba canını vermeyecek oğlu için, elin kadını, elin adamı için canını gözünü kırpmadan verecek. Hastır oradan diye geçirmişti aklından. Son iki sözcük nasıl olmuşsa oldukça yüksek bir fısıltı şeklinde çıkmıştı ağzından. Tüm sınıf dönüp ona bakmıştı. Öğretmen de yanına çağırıp kuvvetlice bir tokat atmıştı yanağına. O zaman içinden küfretmişti öğretmenine. Şimdi ellerin dert görmesin diye fısıldadı. Gözlerinden yaş akıyordu. Tokadı o an yemiş gibi yanağının sızladığını duyumsamış, elini yanağına götürmüştü. Öğretmeni karşısındaydı sanki o an. Ona, öğrendin mi şimdi bir eşin anadan babadan bile fedakar olabileceğini diye soruyor gibiydi.
Öğrendim demişti gözyaşlarını silerken. Öğretmenin yanındaymış gibi uzanmıştı elini kavrayıp öpmek için ama eli boşluğa düşmüştü. Sözüm söz öğretmenim, yaşıyorsan, ulaşabileceğim bir yerdeysen elini öpmeye geleceğim. Çok uzaklardaysan mektup yazacağım demişti kendi kendine. Sabah çoktan olmuş. Zaman kuşluğa yaklaşmıştı. O hala altınlara dokunamamıştı. Karısı geldi yanına. Sen bu gece yatmadın anlaşılan Nuriş dedi. Yüzüne baktı kocasının. Ağladığını anladı ama bu konuda bir şeyi söyleyip gururunu kırmak istemedi. Sehpanın üzerindeki altınları aldı. Kocasının eline sıkıştırdı. Koy şunları cebine sağlam bir şekilde. Kahvaltı yapalım. Yat uyu biraz. Sonra çıkar o altınlarla alabileceğin en gerekli takımları alırsın dedi. Nuri altınların madensiz soğukluğunu duyumsadı önce. İkinci elden hangi takımları alabileceğini düşündü. Kalkıp karısını kucakladı. Deli Dumrul'un öyküsünün sonundaki söyleyişe benzer bir söz döküldü dudaklarından. Tanrım sana yüz kırk yıl ömür versin, beni de yanından ayırmasın. Karısı bu sözle gönendi. Sıktı kollarını Nuri'nin boynunda. Ardından da Türk filmlerindeki baş kadın oyuncu gibi sol ayağını kuyruk sokumuna doğru kaldırdı.